Oo, mis gibi koku geliyor. Yine neler yaptın böyle Selma Hanım?
Her zamanki kekten yaptım canım. <laughs> Öyle değişik bir şey değil.
Vallahi mis gibi koktu ya. Getir de yiyelim.
Ya kekini yesene. Telefonla oynuyorsun çocuklar gibi.
Oynamıyorum Selma. Tabağın fotoğrafını çekip Instagram'a yollayacağım.
Nereye?
Instagram'a, Instagram'a.
Ha.
Altına da birkaç afilli hashtag koydum mu? Oh, gelsin like'lar.
Instagram ne Samet?
İnsanların fotoğraf ve video paylaştıkları bir uygulama.
Hmm.
Kendine profil açıyorsun. Çektiğin fotoğrafları ve videoları hashtaglerle paylaşıyorsun. Hashtag de şey, yani işte bu paylaştığın şeyler için bir açıklama gibi.
Hı. Ha.
Başkaları da görsün, beğensin diye.
Ya.
Yüz milyonlarca kullanıcısı var.
Oo.
Bu yüzden harika şeyler görebiliyorsun. Takipçilerin oluyor. Sen başkalarını takip edebiliyorsun.
Ay.
Şimdilerde herkes burada. Bizim torunlar da var.
Ne?
<laughs> Mesela sen örgü işlerinin fotoğraflarını buraya koyabilirsin.
Ay canım. Ay ne güzel. Ay çok isterim.
Senin gibi bu işle ilgilenen başka insanlarla da tanışma fırsatın olur. Hem alacağın like'lar da çabası.
Oh.
Çok güzel bir dünya aslında.
Ha tabii.
Sana da bir profil açalım mı? Ne dersin?
E, neden olmasın?
Çok basit zaten. Uygulamayı telefonuna indireceğiz. Sonrasında iki üç basamakta profilini açmış olacaksın.
<laughs> Olur. Da. Acaba sen kekin fotoğrafını koydun mu?
Eh tabii ki güzelim. Görmek ister misin?
Hı hı. Ah, Samet! <laughs>
Samet Bey ailesiyle keyifli zamanlar yaşarken hayatını kolaylaştıracak teknolojilerden de anında haberdar oluyor. Siz de Samet Bey ile ailesini takipte kalın. Teknolojinin keyfini doyasıya çıkarın.